Eee, birkaç kişiye gitmiş bu proje. Onat Kutlar, o bir tane bir Ankara'dan bir firma, yani, eee, yapımcı oraya gitmiş. Iıı, ben bir Sesam'da biz bir s bir sene öncesinde ya da altı ay öncesinde böyle bir, eee, ya bazı yabancıları davet ederek Türk filmleri sta- şeyleri koymuştuk, gösterimleri. Videodan, Sesam'da, sinema eseri meslekle. Orada bir adam var, devamlı, ııı, şeyi seyrediyordu, Şerif Gören filmlerini. Benim de dikkatimi çekti, ben de Şerif abiyle beraberim. Allah Allah dedim, acaba alıcı mı? Hani satarız ederiz falan, hani bir şekilde, eee, biraz sohbet ettim ama hiçbir şey söylemedi adam. Sonra işte, eee, öğreniyorum ki o adam mesela yapım o işte Umuda Yolculuk'un yapımcısıymış. Şerif'i filmlerini izleyerek, eee, Türkiye'den korkuyorlar, bir Türk yönetmen olsun, hani iki bir İsviçreli Xavier Koller aynı zamanda yapımcı, o da ortaklardan biri. Hani bir Şerif Gören'i oradan, o filmleri seç- izlemişler, işte Cannes'dan, işte Yol'dan falan biliyorlar tabii. Şerif'in Xavier'le beraber çekmelerini istedi. Şerif abi kabul etti başta. Ha, birtakım tekliflerden sonra, eee, çok yüksek paralar istemişler. İşte şu kadara mal olur, Türkiye'deki çekimler, şu bu falan. Bunların da bütçesini aşan şeyler. Ben de Berlin Film Festivali'ndeyim. Şerif abi aradı beni. Dedi Turgay İstanbul'a gel. Eee, o da yönetmenlik yapacak ya. Bu işi biz yapalım dedi. Abi dedim gelemem. Yani şimdi şu anda beklesinler dedim o zaman. Seninle görüşmek istiyorlar dedi. Dedim abi biraz bir hafta beklesinler. Bitince festival geleyim. O zaman bir haftası geçmişti zaten. Iıı, sen dedim sor, bekliyorlarsa gelirim. Ya niye bırakayım? Benim ilk yapımcılığım Polizei, tamam Şerif abi yönetmiş. Orada gösterimleri oluyor, orada bulunmak zorundayım ve bunun faydalarını gördüm sonra da. Sağ olsunlar beklediler. Eee, bizim evde bir toplantı yaptık. Ben ön çalışmalarını yaptım tabii filan. Bir bütçe çıkardım. Vallahi kendim yapıyormuş gibi bir bütçe çıkardım. Yani yapımcısı benim. Çok beğendiler bütçeyi. Çünkü inanır mısın üç dört mislini teklif edenler olmuş. E, yani önemli değil. Biz, biz el sıkıştık. Tamam, Penta Film, Türkiye'nin yapımlarının yapacak olan firma. Ee, işte Şerif abi yönetici. Hatta biz Şerif abiyle mekan bakmaya gittik. O gerçek köyüne gittik. İkimiz gittik. Bir de Mehmet diye benim yanımda çalıştıracağım bir arkadaşım vardı. Üçümüz gittik. Orada mekan baktık. Ha, köyde nerelerde çalışır dedi. O kadar içindeydik işin. Yani Şerif abi de içinde. Neyse şey yaptık. İşte ekip, Türkiye'deki ekibi oluşturdum. Oradan gelecek ekip geldi. Buluştuk. Ya ertesi gün yola çıkacağız.
Taksim Sanat Evi'ne işte Xavier, Şerif falan buluştular. Ben de gittim. Şerif abi orada söyledi. Ben yokum diye. Ertesi gün yola çıkacağız. Bana da sürpriz oldu. Ee, aslında haklıydı. Hani koskoca Şerif Gören, hani iki kişi, hani tek başına çekmek istiyor. Onun duygusunu da anlayabiliyorum aslında. Yani o da Xavier'e onu dedi. Bak dedi, yani bu film bir kişinin olmalı. Yani iki kişi böyle hani şey, e, Xavier panik oldu. Türkiye korkuyor çünkü hani bir güveneceği bir Şerif olsun. Hani buradaki işleri yapabilecek mi? Hani Türkiye'yi bilmiyor, etmiyor. Ee, beni de araştırmışlar tabii. Zaten biraz da tanıdılar falan. Ben de Xavier'e dedim ki, Şerif abi kesin karar mı? Evet Turgay. Doğru aslında dedim, haklısın dedim. Ben de Xavier'e dedim ki hiç korkma dedim. Ben senin yanındayım. Aynı zamanda yardımcı yönetmenim ya. Yani yapımcıyım ama böyle bir şeyim de var. Meziyetim de var yani. Ya böyle oradan geliyorum. Ben dedim şey yapacağım sana, yardım edeceğim dedim. Hiç aramayacaksın Şerif abi dedim. Abi hakikaten çok güzel çalıştık. Fakat bir konuda müthiş çatıştık Xavier'le. Necmettin'i yurt dışına şalvar giydirerek göndermek istiyordu. Biz ekipçe buna karşıydık. Türk imajının o, o şekilde kullanılmasına. Kesin tavır koyacağız yani böyle. Anlatıyoruz olmayacağını, kabul etmeyeceğini ama hiç umurunda değil. Ee, bir gün hatta otogarda bir çalışıyoruz. Bir adam gördü. Sırtına şalvarlı bir adam. Otobüse biniyor. Bak dedi, şalvarla gidiyor dedi bana. Dedim o yurt dışına gitmiyor. Öbür şehre gidiyor. Durdu. Dürüst bir adam o. E, Feride'ye de bunu söyledim dedi. Aynı şeyi söyledi. Senin cevabını verdi dedi. Neyse biz kararlıyız. Neyse. O gün geldi. Ben de e, Alfi ile prodüktörle e, oteldeyim. Ama o sahnenin çekileceğini biliyorum. Ekiple zaten biz kararlıyız her şeyi. E, sonra ekip geldi. Paydos etmişler sete. Çünkü Xavier şalvar giydirmeye kalkmış. Ve ekip de demiş ki biz yokuz. Bıraktılar ve sınırlı sayıda günlerimiz var. Yani İtalya'ya gidişin uçak biletleri alınmış durumda. Bir günün çok ciddi bir kıymeti var yani. O durmak demek o bir dolu programın aksaması demek. Aynen. Dedim çok iyi yaptınız. Harika. Tamam dedim. Paydos. Tabii. Tutuştular hem Xavier hem Alfie. Ertesi gün e, toplantı.
yapalım dedik bu konuda. Yoksa yokuz yani. Düşün bak on üç gün çalışmışız, etmişiz falan, bu durumdayız. Eee, işte o zaman Ersin Pertan vardı yönetmen. Onların iyi bir dostlukları vardı Ani Pertan sayesinde. O da fotoğraf çekmeye falan iki üç günlüğüne gelmişti. Eee, onun İngil şey dedik, tüm ekibiz biz Türkler ve yabancılar. Eee, çeviriyi o yapsın. Hani onlar bir şey söylüyor çünkü herkes anlasın. Çünkü İngilizce bilmeyen insanlar var. Fakat baktık ki Feride, benim de İngilizcem fena değildi. Feride'nin çok iyiydi. Biraz çevirilerde kendine göre yorumlar katıyor. Dedik ki ya tamam, çeviri istemiyoruz, biz konuşuyoruz. Feride aldı sazı eline. Anlattık ya olmayacağını. Ya bu şartları kabul edersiniz ya da etmezsiniz. Biz buna karşıyız. Kesinlikle şalvar giyip gidemez. Kabul ettiler. Ve o sahne normal şekilde çekildi ve öyle gitti. Ee, sonra yani Xavier de mecburdu zaten. Ve doğrusunu yaptık biz bunun. Yani bu niye bu, bu imajı yaratıyorsun? Yani niye bizim insanımızı böyle gösteriyorsun? Hiç de hikayenin buna ihtiyacı yok. Başka bir hikaye anlatılıyor. Hani Türkleri kötüleyen bir hikaye değil, bir şey değil. Bir olmuş bir olayı anlatıyorsun. Sen niye böyle bir imaj çiziyorsun ülkemiz için? Ee, sonra dost olduk tabii Xavier. Sonra geldi işte Oscar'ı aldılar. Ee, en iyi yaban bizim sağ olsun Oscar töreninde bizim ekibi, Penta filmi ve bütün crew ekibe teşekkürlerini iletti. E, güzel bir onur. Yani bizim de hayatımızda en iyi yabancı film Oscar'ında e, J R N'inde ismimiz oldu. Ee, Şerif abi geldiydi. Ben de Oscar'ı gece yarısı seyretmiştim. Ee, oturuyorum ofiste. Ee, Şerif abinin haberi yok. Ben sabah saat on filandı. Dedim abi Oscar aldık. Anlamadı şimdi. Umuda Yolculuk dedim. En iyi yabancı film Oscar'ını aldı. Şöyle bir on on beş saniye durdu. İyi dedi, gitti odasına. Yani bir an o da almış olabilirdi aslında. Belki o geçti ama o çok üzerinde durmadı.